Gücüm niyetimden gelir ve her daim sizinle.
Sana da.
Sana da.
Cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded icy. Watching numbers grow is what I call pricing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain.
Evet arkadaşlar, canlı yayınımız başlıyor. Arkadaşlarınızı davet edin. Yine bir Agresif Doktor klasiği.
Duman atıyorum.
Birden fazla düşman B'de.
Evet, 500 telefon.
Ne oğlum? Hepsi sağdan geliyor, hepsi sağdan.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Bu ne ya?
Oğlum bunlar davar sürüsü gibi saldırıyorlar. 5 kişi birden.
Spike yerleştirildi.
Site'da pustum birkaç.
Aynen öyle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet arkadaşlar, canlı yayınımız başladı.
Reyna bir başladı mı önünü alamayız ha.
Herkese çok çok teşekkür ediyoruz.
Onu şipşak halletmemiz lazım.
Yine güzel bir oyun olsun. Yine güzel bir şey olsun. Bir şeyler olsun yani. Evet şöyle. Oğlum yine internet kötü lan. Uy, 400 ping.
Duman indi. Dibine.
B. B, B.
Abi o geride durun abi işte.
Buradalar, buradalar la.
Aynen mid var.
Adam beni nasıl gördü lan orada?
Abi geride durun ölüyorsunuz.
Oğlum adamlar 5 kişi birden geliyor. Gelmiyorsunuz ki.
Spike yerleştirildi.
Geriye de duruyor zaten.
Abi ne yapıyorsun anında mı ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
E baksana adam base'den daha yeni çıktı bizim
Ben de
Tertemiz.
Sage. Oyun bitti, adam daha yeni çıktı. Oyun bitti, adam daha yeni çıktı base'den.
Haydi Reis, çılgın kerkenes.
Adam AFK gibi bir şey. Sage buraya gel kardeşim. Buraya gel. C, B'ye gel, B'ye. Bir yavaşlatma bari at.
Duman atıyorum.
Bitti.
Hepsi orada Sky, dikkat et.
Şahin uçtu. Kör oldu.
ay kendimi de kör ettim.
Şahin uçtu.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Temizlendi.
İşte bu ya. İşte bu be. Yapıyorsun bu sporu Sky. Yapıyorsun kardeş.
Diz çökme sırası onlarda.
Biri bunu alır. Teşekkürler.
Savunmayı güzel atlatırsak saldırıda yok ederiz. Savunması zor buranın. Arkadaşlar yayınımıza hoş geldiniz. Bir gece gündüz yayınında sizlerle birlikteyiz.
Bomba!
Duman indi.
Yine mi be? Mid Reyna.
Oğlum vuruşa bak ya.
Kuruyor.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Duman indi.
Oğlum hiç mi vurmadınız la? 80 vurdum la.
Bu işler bizden sorulur.
Kanka niye böyle oynuyorsunuz ya?
C'ye akıllı olsun.
Abi adamların seyirci bile yok ya. Hiç vurmamışlar hiç.
İzini buldum.
Duman atıyorum.
Mid açıldı.
Duman indi. Dibine.
Spike yerleştirildi.
71.
Dolduruyorum. Para ve
Sakin.
Solda ikisi de arkada.
Tutarım.
birini buldum.
Bir düşman kaldı.
Tamam o da arkada. Bak arkaya kaçtı.
Tamam ben çözeceğim, koru. Koru aga açık.
Bırakma bırakma bırakma. Haberi yok, bırakma.
Ayakta kalan son oyuncu.
Varken
Helal lan Sko. Yapıyorsun bu sporu Sko.
yaratıklarımdan birini görüyorsanız bu iyi bir şey, tamam mı? Ne yaptıklarını sonra öğrenirsiniz.
Biri bunu alabilir mi?
Bir yardımcı olun hadi. Sağ ol canım.
Sko smoklayacağım. Tamam mı? Buraya saldırabilirler yine hızlı bir şeyle. Sen sağdan ben soldan ça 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 bam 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 yapacağız, tamam mı? Arkadaşlar yayınımıza hoş geldiniz. Siz değerli kardeşlerimiz ile olan birlikteliğimiz. Bu güzel günde.
Ben kurt atıyorum bir de.
Duman atıyorum.
Aga B ses var.
Dibine.
Dönüyorum B'ye. Açılmayın.
Brimstone seni biliyorlar. Brim, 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 Brim. Seni biliyorlar Brim.
Duman atıyorum.
Adam kaçmaz biliyorsun açıldı. Açtım atayım.
Ya siktir git ya. Şerefsiz.
Sön.
80
At
Spike B'de.
çember.
oraya bombanı. At oraya bombanı köşeye.
Spike B'de. Bir düşman kaldı.
Düşman yer.
Alırsın. Sonunda. Sonunda.
Helal size beyler. Beyler size helal. Helal kardeşlerim. Ping var ya. 200'e çıkıyor adam 10 alıyor biliyor musun?
Başın öne eğilmesin.
10 pingle adam çok şey yapar.
Biz Valorant'ız. Biz savaşçıyız.
Evet arkadaşlar. Hoş geldiniz kardeşlerim. Canınızı yerim la. Ne diyor la patruşka matruşka hatuşka tutuşka diye.
Duman indi. Dibine. Gökte ne var?
Ha. Ya bunlar döner. Şimdi dönüyorlar. Sesler var. Bir kişi dönsün de ya oradan.
Duman atıyorum.
Ben niye oraya dönüyorum? Bayağı.
Bir düşman kaldı.
Gördün mü kardeş hareketi? Arkalarına smoke attım, kaçamadı ipneler.
Doktor değilim ama bir iki kurşun yarasını halledebilirim. Şifa lazımsa haber verin. Var mı bana alan?
İki smoke arasında kaldılar. Beyler bu arada Agresif Doktor YouTube ve Twitch kanalında yayın açtım. Aman karşı tarafa söylemeyin.
Kaç kişi izliyor aga?
Kankam daha bir saniye oldu açalı ya.
Kaç kişi izliyor aga?
Madem oynamak istiyorsunuz.
Kankam daha bir saniye oldu açalı ya.
Mid.
Kişi ya.
Herkes mid.
Madem
Kankam daha bir saniye oldu açalı ya.
Herkes değil de 3 kişi garanti.
2 kişi ya.
Mid. Attım ultiyi.
Eyvallah inşallah. 3 kişi garantiyse iyi olur. Geleyim mi?
Reis at ultiyi.
Neredeler? Neredeler? A mı?
Spike ortada düştü.
Oy mükemmelsiniz lan.
Helal.
Çok iyisiniz lan.
Aga sağda.
Bir düşman kaldı.
Helal. Helal aldım. Bas. Helal.
Bravo lan Reyna. Vallahi çok iyi vurdu çocuk. Bravo.
Tereddüt yok. Hazırız.
Biri bunu alabilir mi?
Evet arkadaşlar. Güzeldi ya. Arkadaşlar hoş geldiniz ya yayınımıza. Utanmayın, çekinmeyin. Burada biz bizeyiz ya.
B B B.
Geriye çekil, geriye çekil.
Duman indi.
Aa.
Ya bu ne abi ya?
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi. Tertemiz.
Ah, yanımda canlarım varken sırtımız yere gelmez.
Ping Park çok ya, Ping Park. Adamlardaki ping'e bak. Yakışıklı güzel, hoş geldin yakışıklı güzel. Aleykümselam.
Hayır, senin yayın Twitch'te mi YouTube mu?
YouTube ve Twitch ikisi de var kardeşim şu an. Yayın açtım.
Duman atıyorum. Dibine.
Burada.
YouTube'da yayın.
Korkum var, bir şey yapamam şu an. Diğerine hazırlıyorum.
Duman indi.
Yine burada kalabalık. Kalabalık birini aldım.
Dikkat dikkat! Şahin
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam kör mör vuruyor ya. Balığına vuruyor vallahi.
Bak ne diyeceğim. Bir mevsim tarlada çalışsalar ilaç gibi gelir bunlara.
Ya Reis benim yanıma bir gelsene kardeşim. Şu dumanların içine bomba atsan adamlar yine ölür ya. Duman atıyorum. Adamlar dumanın içinden lak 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 yürüyor geçiyor ya. Hani şurada bir savunacak adam olsa burada iki kişi üç kişi ölür. Dumanın içine giriyorlar zaten. Kanka gel bir tane bomba at ya.
Hadi göreyim sizi. Duman atıyorum.
İzini buldum. Bomba!
Dibine.
Yine buradalar. Anasını avradını ya, yemin ediyorum artık.
O attığım bomba hiçbir işe yaramıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adama 21 vurmuş.
Tertemiz.
Kanka yanlış yere bomba atarsan yaramaz ya. Sol tarafa ateş atıyorum ben, sen de sol tarafa bomba atıyorsun.
Bu yarının son turu.
Atsana kanka ortaya bombayı.
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz. Bitirelim. Biri bunu alabilir mi?
Ateş attığım yere bomba atıyorsun kankam. Ne olacak? Nasıl yarayacak ya?
Keşke salaydın Reis'i de ben oynasaydım.
Söyleseydim salardım kanka.
Duman indi. Yük kalmadı.
Bak yine buraya geldiler. Yine hiçbiriniz yoksunuz kanka yani. Yapacak bir şey yok ki abi. Direkt öbür tarafa gidiyorsunuz. 3 veya 1 atıyorum ben orada.
Açılma. Niye açılıyorsun ki?
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Ya oğlum benim anlamadığım konu şu bak. Niye bomboş bırakıyorsunuz abi? Niye bir kişi bırakıyorsunuz oraya ya B'ye?
Taraf değiştiriliyor.
Parmaklarımı ne biçim havaya uçuruyordum. Bir şey olmadı ama.
Abi ne yaparsanız yapın oğlum.
Acıyor.
Abi değişik adamlar ya, yemin ediyorum ya. Ya Onurcuğum bir isim al insan gibi sen de ya, artık yeter ya.
Acımak yok.
Duman indi.
Spike bende. Birden fazla düşman Spike.
Dibine.
Ya bu sefer de gelmiyorlar abi. Bu sefer de kenardan bakıyorlar.
Dolduruyorum. Spike'ımız düştü.
Spike B'de düştü.
Spike bende.
Bir kişi daha var orada, duvar arkası.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
88 vurmuşum.
Büyüklerine saygı gösterecekler.
Var mı bana alan?
Ya oğlum smokeçi şey mi taşır ya? Atıp durmayın ya. Oğlum siz niye oyunu hiç bilmiyorsunuz lan siz?
En mi taşı?
Kardeşim smokeçi şey mi taşır?
Uçuyorum.
Allah şunu.
Davul bizde.
Salak herif.
Gümleteli.
Allah Allah. Oğlum siz ilk defa mı oynuyorsunuz lan bu oyunu hayatınızda?
Spike bende. Duman atıyorum.
Evet.
E siktirin yenilin o zaman.
Spike düştü.
Base'e attım Spike'ı. Siktir gidin ya.
Arkama attım ya.
Amına koyayım oğlum, mal gibi hareketler yapıyorsunuz la gerçekten.
Spike ortada düştü.
B'de düşman görüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum ver FF ver ya hadi ya. Allah'ını seversen ver ya.
Yeniden savaşa. Ben yorulmadım.
Ver kanka ver hadi. Verin, çok iyi oynuyorsunuz hadi.
Ya siz?
Marş marş.
Var adam açıldı.
Mid. 40 vur.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oturmaya gelmedik. Daha işimiz var.
Vandalımı çaldı.
Aga can lazım sonra.
Spike bende.
Ya Onur kardeşim kendine bir düzgün bir isim al ya.
Spike yerinde.
<clears throat> Aa, o neymiş? Şimdi mi? Getir. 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 Açıyorum tamam mı?
Bir düşman kaldı.
Açıyor açıyor. Açtı. Bunu aç diye. Şunu da açayım mı?
Bomba!
Tamam aç.
Bu sonuncusuydu.
Eli suyu buraya damlatma. Al. Şunu.
Şehrimin bana ihtiyacı var. Zaten fazla uzak kaldım. Bu işi çabuk bitirelim.
Takım acayip cins ya. Smokçuya şey atıyorlar. Smokçuya şey atıyorlar o ellerindeki zımbırtıyı.
İzini buldum.
Yok abi Pink çok kötü ya.
Çıktı. Dolduruyorum. Ara ve bul. Birden fazla düşman B'de.
Aa, açtı.
Dolduruyorum. Uyusun da
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum. Spike'ımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şahin uçtu.
Spike B'de düştü.
Boya, tamam. Yükler, tamam. Fren, olmaz, yerimde duramam.
Bir Sky çocuk oynuyor ya. Diğerleri tırt. Twitch'e geçeceğiz oğlum bu. Bu maçtan sonra Twitch'e geçeceğiz işte.
Duman indi.
Eğlenmeye hazır mıyız? Birden fazla düşman A'da. Gömüldü.
Duman atıyorum.
Spike A'da düştü.
Artık gücünüz yok. Dibine.
Av başladı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Duman atıyorum. Kuvvet işareti kurdum.
Bunları dizdi la.
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey kesin değildir. Unutma.
Dizdi dizdi onları dizdi. He. Onları oradan bir al. Onlar oraya konulmaz. Onlar yemek. Tamam mı? Tamam. Onlar masaya kondur ha.
Duman indi.
Dolduruyorum.
Bomba! Spike bende.
Spike A'da düştü.
Madem oynamak
Sen niye bas oğlum?
Can isteyen gelsin.
Duvar kur. Ölen adamı da kaldır.
Spike'ımız.
Spike A'da düştü.
Duvar kur da kaldır la.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yok abi mal bunlar ya. Malsınız kanka siz. Yemin ediyorum malsınız.
Son sayı.
Ah, ölümün senfonisi. Merak etmeyin. İnsan alışıyor.
Yapacak bir şey yok abi. Mal takıma denk gelince yapacak hiçbir şey yok. Götünü yırt yine bir boka yaramaz. Bir de ping var. YouTube'la birlikte çok drop oluyor. Evet, Twitch'e geçeceğiz birazdan.
İzle ve öğren.
Bir maç daha atarız, Twitch'e geçeriz.
Gökte ne var?
Dolduruyorum.
Dibine.
Dikkat dikkat!
Dolduruyorum.
Dostum yolda. Adios.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya siktir git de geber ya. Bir boka yaramadın zaten.
Savunucular kazandı.
Siktir git. Pezevenk. Abi niye böyle mal takımlar beni buluyor ben anlamıyorum ya. Yine mal takım geldi. Ping çok fazla var ya. Ping'i düşürmek için YouTube'u kapatmamız lazım arkadaşlar. Arkadaşlarım YouTube'daki yayını kapatıyoruz. Twitch'e geçiyoruz. Bu mal takımlarla sıkıntı büyük olur. YouTube'u kapatacağım. Yani YouTube yayınını şimdi kapatacağım. Twitch'e geçelim. Twitch'ten devam edelim. Belki birazcık düzelir.